Tabletin şarj almıyor veya açılmıyor mu? Doğru yerdesin. Hadi başlayalım. Adres çubuğuna Fatih Projesi nokta meb nokta gov nokta tr yazıyorum. En alta geliyoruz. E tab beş butonuna tıklıyoruz. İki kere tıklayıp açıyorum. Flash Tool klasörüne tıklıyoruz. Flash Tool nokta exe butonuna tıklıyorum. Scatter Loading File satırındaki Scatter Loading'e tıklıyorum. ROM'a giriyorum. T X T dosyasını seçiyor. Aç diyorum. Download Agent'a tıklıyorum. M T K All-in-One D A nokta bin'i seçiyor. Aç'a tıklıyorum. Önce Download butonuna tıklayacağım. Tabletimi bilgisayarıma bağlayacağım. Bağladıktan sonra bakın gördüğünüz üzere alt tarafta bir yükleme işlemi gerçekleşiyor. Tamamlanma işareti ekranda görüyoruz ve artık tabletimizi açabiliriz. İlk açılış ekranıyla karşılaştık. Tabletimize Android işletim sistemi yükleyebildik. Açılmayan tabletimizi açabildik.
Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.